Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Elif. Ben Alya.
Arkadaşlar bugün sizlerle içecek bulma oyunu oynuyoruz. Ödüllerimiz var. Büyük ödülümüz var ve büyük cezalarımız var. Şimdi oyuna geçelim ve nasıl oynayacağız? Oyun içinde onları anlatacağım size. Oyun başlasın. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu oynayacağız. İlk oyunu belirlemek için taş kağıt makas yapıyoruz. Evet kızlar, taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Elif kazandı. Elif ilk oyunu oynuyor. Arkadaşlar her part üç bölüm olacak. Ee, üç oyun oynayacağız. Evet, bakıyoruz. Evet, Elif iki tane bildi arkadaşlar. Özür, üç tane bildi. Bakın yirmi beş ve kırk beş T L Elif'in kumbaraya gidiyor.
Z.
Şimdi
Arkadaşlar önemli değil, ben onu geçebilirim. Yani çok önemli değil benim.
evet arkadaşlar, ikinci oyundayız. Elif kırk beş T L kazandı. Şimdi sıra Alya'da. Evet Alya.
Arkadaşlar bana şans getirin lütfen. Ben acaba seni buraya.
Bakalım Alya hepsini bilebilecek mi? Evet Alya.
İnşallah.
Alya üçüncüyü koydu. Dördüncü. Alya üzgünüm, hiçbirini bilemedin. Sıra Elif'te. İkinci oyuna geçiyoruz. Elif çok hızlı yapıyor. Bu bir strateji mi? Evet, Elif de bilemedi arkadaşlar. Üzgünüm. Sıra Alya'da.
Arkadaşlar bu sefer ben bileceğim yani. Bileme, bileme kadar hazırlamışım.
Bileme.
Evet, Alya da bilemedi arkadaşlar. Sıra Elif'te. Son oyun arkadaşlar. Sıra Elif'te. Bu oyundan sonra fazla parası olan değil, az parası olan cezayı çekecek. Bakalım ne ceza çıkacak. Evet Elif, sıra sende. Başla bakalım. Evet arkadaşlar, Elif son hamlesini değiştirmeseydi bir tane daha fazla bilecekti. Şu an Elif bir tane bildi ve on T L'yi kazanıyor.
Arkadaşlar benim hiç param olmadı. Neyse diğer turda belki kazanırım.
Sıra Alya'da arkadaşlar. Son oyun. Alya elli T L'yi kazanırsa bir şeyler değişebilir. Evet Alya, bakalım ne olacak?
Arkadaşlar
Kazanama, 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 kazanama.
ben hızlı bir şekilde koydum.
Emin misin Alya? Son kararın mı? Evet Alya arkadaşlar bir tane biliyor ve yirmi T L kazanıyor. Şimdi paraları sayıyoruz.
Arkadaşlar benim sadece bir, yirmi liram var. Elif'in daha çok olduğu için Elif kazandı. Ben cezayı çekerim.
Evet, Elif'in kaç parası var?
kırk, elli, elli beş.
kırk, elli, elli beş. Evet, paraları da not edelim. E, Alya'nın da yirmi T L'si var. Evet, şimdi ceza çekeceğiz. Bakalım Alya'ya ne ceza çıkacak. Karıştır bakalım Alya.
Arkadaşlar ne çıkacak acaba?
Acaba ne çıkacak?
Açıyorum.
Evet.
Tavuk gibi gıdakla.
Aa, <laughs> evet Alya, tavuk gibi gıdaklayacaksın. Tavuk Alya mı diyecekler yoksa sana? Evet Alya.
Gıt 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 gıdak gıdak.
<laughs> Evet Alya, tam bir tavuk gibi gıdakladın. Alkışlayalım Alya'yı. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. İlk oyun oynayacak belirlemek için taş kağıt makas yapıyoruz. Yapın bakalım.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Evet Elif kazandı gene. Evet Elif, başlıyorsun.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Arkadaşlar Elif bir tane bildi ve yirmi T L kazandı. Evet arkadaşlar, sıra Alya'da. Alya'nın ilk oyunu. Alya başla bakalım.
Arkadaşlar ben bütün elbiseleri almayı düşünüyorum.
Wow.
Allah'ım bilemesin ya.
Karpuzlu içecek. Onu ona koyacağım.
Alya biraz daha yavaş koy istersen. Devrilmesin şeyler. Evet Alya ikinci içeceğini koyuyor.
Karpuzlu içeceğim çok uğurlu.
üç tane elli T L var arkadaşlar. Bir tane on T L var. Çok büyük iddialar var şu an bunun içinde. Alya hiçbirini bilemedi arkadaşlar.
Şu.
Şimdi sıra Elif'te.
Arkadaşlar şans dilerim, bu oyunu ben kazanmak istiyorum ve üç elli T L'yi de kazanmak istiyorum.
Şu an kutunun üstünde tam yüz altmış T L para var.
Sadece yirmi T L.
Bakalım hepsini bilebilecek mi Elif?
Acaba kazanabilecek miyim? Kazanabil kazanamayabilir, kazanamayacak mıyım?
Evet Elif, bakalım ne olacak?
Şans gelsin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Elif iki tanesini kazanıyor ve iki tane elli T L, toplam yüz T L kazanmış oluyor. Şans Elif'ten yana.
Kumbaram taşıyor.
Bek.
Of ya.
Arkadaşlar ikinci oyundayız. Sıra Alya'da. Kartonun üstünde yüz otuz T L var. Bakalım Alya hepsini kazanabilecek mi?
Arkadaşlar bana şans dileyin ve videoyu beğenin lütfen.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ali'ye biraz şans gelsin.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenin biraz da Alya'ya şans gelsin. Alya hiçbirini bilemedi ne yazık ki.
Diyor diyor diyor.
Evet Alya biraz üzgün. Evet sıra Elif'te.
Şans konusu.
Üçüncü oyun. Elif, bence senin de şansa ihtiyacın var. Elif de hiçbirini bilemedi.
Arkadaşlar abone olun.
Bana yere bak.
Evet sıra Alya'da.
Arkadaşlar işaret.
Bakalım Alya kaç para tutturabilecek? Yavaş Alya. Alya çok sinirlendi. Alya gene olmadı. Hiçbirini bilemedi. Bu el bilemiyorlar arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Sıra Elif'te. Arkadaşlar oyun bitti ve şimdi paraları sayıyoruz. Bakalım kim ne kazandı?
Benim yine yirmi liram var.
Aa, Alya.
yüz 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 yirmi.
Elif'in yüz yirmi lirası var. Alya'nın yirmi lirası var. Şimdi Alya
Bu.
İstemiyorum.
<laughs> Alya cezayı çekmen lazım. Hadi bakalım.
İstemiyorum.
Oyunun kuralları bu. Çekmen lazım.
İstemiyorum.
Hadi bir tane çek. Evet arkadaşlar, Alya'ya bakalım hangi ceza gelecek.
Senin yerine ben çekeyim mi?
Evet.
İstemiyorum.
Çek bakalım Alya. Alya oyunu terk etti arkadaşlar. Bir saniye bekleyelim. Arkadaşlar Alya'yı ikna ettik. Alya oyuna geri döndü. Cezayı çek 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 bakalım Alya.
Çekmeyeceğim.
Çek bakalım, çek. <laughs> Bir tane çekti. Oku bakalım.
Bir tane bir tane. Kazandığım paraları diğerine ver.
Alya kazandın.
Ya istemiyorum. Ben istemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu, bu oyunda Alya yirmi T L kazanmıştı.
Geldi.
yirmi T L, Alya'nın yirmi T L'sini Elif'e veriyoruz ve ve Elif'in yüz kırk T L'si oluyor.
Ya hayır ya hayır ya vazgeçeceğim ben ya.
yüz kırk T L'si oldu. Alya'nın şansları son oyuna kaldı arkadaşlar. Alya çok sinirli. Alya'nın şansı için lütfen beğenmeyi unutmayın. Son oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü oyundayız. Alya oyuna geri döndü. Çünkü son şansının olduğunu biliyor. Ve bu oyunda kazandığı paralarla Elif'i geçerse büyük ödülü alma ihtimali de var. Bakalım bu oyun ne olacak? Bu oyun her şeyi belirleyici olacak. Alya'ya şans dileyin arkadaşlar. Alya'yı tutanlar, Elif'i tutanlar Elif'e şans dilesin. Evet, bu oyunun ilk oyununu oyuncusunu belirlemek için taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Elif kazandı. Evet, Elif başlıyor arkadaşlar. Bakalım, paralar çok büyük arkadaşlar. Ne olacak göreceğiz. Evet, Elif hiçbirini bilemedi. Sıra Alya'da. Bakalım Alya bilirse hepsini. Alya kazanma ihtimali çok yüksek. Sinirler gergin. Neden böyle oldu bilmiyoruz. Eğlenmek için çekiyoruz bu videoyu. Siz de bizimle eğlenin. Ama Alya çok ciddiye aldı bu oyunu. Bakalım Alya düşünüyor. Alya neyi düşünüyor?
Ya hadi ya hadi.
Kutuların içini görmüyorsun ki. Koy, koy gitsin. Şans bu. Ne gelirse. <laughs> Alya benim gözümün içine bakıyor ama ben tabii ki taraf tutmadığım için Alya olmadı. Sıra Elif'te. Elif'in bilmemesi lazım. Alya'nın bilmesi lazım.
Hı hı.
Bakalım ne olacak?
Bu sefer ben bileceğim.
Evet. Arkadaşlar Elif de bilemedi. Sıra Alya'da. İkinci oyun. Aslında biraz düşünerek oynasalar, aynı şeyleri aynı yere koymasalar kazanma ihtimalleri çok yüksek ama tabii oyun içerisinde heyecan ve adrenalin buna izin vermiyor. Sıra Alya'da.
Hadi bir saat ya.
Alya düşünüyor. Evet, hala düşünüyor.
Hadi hadi.
Bakalım. Devam et Alya, ne olacak bakalım göreceğiz.
Alya çok kararsız arkadaşlar. Çünkü bu son oyunun Alya'nın kaderini belirleyeceği belli.
Bir salak yok.
Evet, Alya hiçbirini bilemedi. Evet arkadaşlar, sıra Elif'te. Elif devam ediyor. Alya son şanslar. Son oyun mu? Evet, üçüncü oyun. Bakalım ne olacak? Son oyun.
Kola ve Fanta.
Evet arkadaşlar, Elif gene bilemedi. Sıra Alya'da. Alya son şansın. Bunların hepsini bilirsen belki de kazanma ihtimalim var. Evet arkadaşlar, Alya'ya şans dileyin. Evet Alya, bakalım ne olacak? Evet, Alya yerleştirmeye başladı. Alya çok üzgün bu oyunda arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Evet, bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, Alya bir tane bildi ve elli T L kazandı. Toplam parayı şimdi hesaplayacağız. Bunda Elif ceza alacak. Elif çünkü hiç bilemedi. Alya kazandı. Elif ceza çekecek. Bekle Elif bakalım. Evet, Elif ceza çekiyor.
İnşallah sürpriz kutu benim olur.
Bakalım toplam parada kim kazanıyor?
Şu an ceza önümde değil. Enim, ay şeyimde değil. Arkadaşlar acaba ne? beş dakika tek ayakta bekle.
Evet arkadaşlar, Elif'e beş dakika ayakta bekleme cezası geldi. Evet Elif, geç bakalım köşeye. Cezayı çek.
Bekle bakalım beş dakika. Acaba durabilecek miyim?
Arkadaşlar oyun sonucunu belirliyoruz. İlk önce siz bakın. Evet, Elif toplamda yüz doksan beş T L, Alya yetmiş T L kazandı. Ve kazanan Elif oldu. Büyük sürpriz. Bakalım, Alya çok üzgün ama yapacak bir şey yok. Bakalım.
Arkadaşlar
Bakalım ne çıkacak?
açıyorum babayı, acaba ne çıkacak?
Evet, büyük sürprizden ne çıkacak? Alya üzülme kızım. Şans bu. Bir dahaki oyunda sen kazanırsın.
Hadi bakın açıyorum.
Evet, aç bakalım.
Açtım.
Evet, bakıyoruz.
Çok güzel. Bu da bir derde.
Evet arkadaşlar, neler var kutunun içinde neler? Defterler, topi toplar, bonibonlar, tokalar. Evet Elif, mutlu musun?
Çok mutluyum bugününki kazanan ben oldum çünkü.
Evet Elif, artık vedalaşma vakti. Arkadaşlarınızla vedalaşın.
Bu geceninki şampiyonu ben oldum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Alya el salla. Görüşürüz.
Deposit photos.